Mizah dergilerin kapağında ne olur?
Hep başınıza bela olacak şeyler.
İktidar olur hep.
Ha, evet.
Ve vatandaş en çok neden korkar? İktidardan korkar abi.
Ha.
Devletten korkar en çok. O yüzden biz hep devleti koyarız kapağa. İçeride de ne bileyim seni terk eden sevgili, seni sokakta dövüp cebinden paranı alan abi. Bunlar insanın iktidar figürleri.
Peki mesela bu yüzden mi sizi çok alıyorlar içeriye? Hani gülmüyorlar mı şakanıza?
Şakamıza kesin gülmüyorlar da tabularla ilgili bir durum herhalde. Biraz biz onun kenarında dolaşıyoruz. Tabuları yıkacakmışız gibi yapıyoruz ama yıkmıyoruz. Çünkü bizim işimiz tabu yıkmak değil. Aksine tabulara ihtiyacımız var insanları güldürmek için.
Başta insanları güldürmek amacıyla ortaya çıkan karikatür sanatı apolitik kalamıyor ve politik bir güce dönüşüyor. bin sekiz yüz otuzlu yıllarda karikatür sanatı popülerken karikatüristler kralları üçüncü, ikinci, birinci falan hatırlarım Louis Philippe'i armut şeklinde çiziyorlar. Yani böyle e, kafa kısmı yuvarlak, aşağı kısmı aynı görmüş olduğunuz gibi bunun daha yuvarlak. Yani yazlık yer karikatüristleri gibi çiziyorlar. Kral Louis de çok sinirleniyor. Diyor benim bir daha karikatürüm falan çizilmeyecek. Kendi karikatürünün çizilmesini yasaklıyor. Karikatüristler sansür olayı çok hoşlarına gidiyor. Bu sefer direkt kralı armut şeklinde çiziyorlar. Yani armutu koyuyorlar. <laughs> Halk da anlıyor. Daha önce çizmişlerdi yani kralı armut şeklinde. O yüzden hemen bağdaştırıyorlar. Yani gülerken düşünüyorlar. Yani çok ilginç ya. Kralsın sen. Uğraştığın şeye bak. <laughs> Yani ne yapacaksın şimdi? Karikatüristi mi yasaklayacaksın? Kağıdı, kalemi mi, armutu mu <laughs> yasaklayacaksın ya? O zaman küçük bir dikkat testi. Hangisi gerçek armut? Tabii ki de sağdakiydi. Ressamlığa yeteneğiniz olmadığı için karikatürist oldunuz öyle mi?
<laughs> Evet, aslında biraz öyle.
Evet ya.
Çünkü yirmi yaşındaki çizgime bakıyorum. Oğlum şu an on yaşında benden daha iyi çiziyor yirmi yaşındaki halimde.
Maşallah ne güzel.
Ben tutkuyla bağlanmışım işe. Yani kendimi eğlendirmek için çizmişim. Çizmeyi de becerememişim ama zaman içinde gelişmiş.
En merak edilen şey bu karikatür sanatı nasıl ortaya çıktı?
İşte yine çok ağır disiplinden ortaya çıkmış. Realistik resimlerin yapıldığı Rembrandt dönemleri falan bir sürü ressam ve bir sürü çalışanları var. Asistan sürekli soyluların resimleri yapıyorlar. Bütün gün resim yapıyor onlar. Ve soylular da işte çok çirkin herifler yani ve bunları bir şekilde güzel göstermen lazım. Önce adamın çirkinliğini keşfediyorlar, sonra neresinden gösterirsek güzel olur filan. Bütün o disiplinin içinde birbirlerine adamın aslında burnu böyle, şurası şöyle diye tarif ederken olay başlıyor.